Derler ona. <laughs> Terbiyesizlik.
Terbiyesizlik.
E, şurada e, sahneyi geçiyoruz. E, aslında kayıt sırasında olması gerekenleri provada tam olarak yapıyoruz ki e, kayıtta biz de bilelim karşı taraf ne yapıyor, hangi hareketi yapıyor, hangi lafları söylüyor. Tam olarak görelim. Ama Sarp orada provada asla kayıtta yapacağını yapmıyor.
Ama böyle olmuyor. <laughs>
Kayıt sırasında böyle golü atmak için öyle bir e, ortam yaratıyor. Sağ olsun bunu da başarıyor.
Evet.
Şu an canlı yayın.
Çünkü daha daha eğlenceli oluyor. Yani o ilk tepkilerini görmek bizim de biz de eğlencemiz bu yani. Bu şekilde.
Çocuk da ne yapsın
Ne
Ben sürekli
böyle be.
yapalım be? Ne yapalım?
Heh.
gülüyorum zaten yani.
<laughs>
<laughs> Tutamıyorum, anladınız mı?
Başka soru. Ee, hepinizi Kuveyt'ten e, selamlıyorum. Eyvallah. O uzun sürer şimdi. Nasıl? <laughs> Ya bunu dedirtmek için yapıyorsun değil mi bana? Ya sırf tepkimi görmek için değil mi?
Evet evet. Hani bak yukarıya çıktım sonra bir daha çıktım, gördün mü?
Tabii.
Evet, tüm yurt dışından izleyen e, tüm e, fanlara diyelim e, çok selamlar.
Herkese çok
Bu
Tüm
teşekkür ederim.
arada pazartesi günü İspanya'da yayına giriyoruz galiba.
izleyiciye.
Doğru mudur? Şefkat, değil mi? Pazartesi günü İspanya'da yayına giriyoruz galiba. Yok yok döndürmedim döndürmedim. Ama yok, bayağı basılmış şeyde bütün e, fanlar pay- pazartesi günü İspanya'da yayına giriyoruz.
Evet.
Bu e, çok güzel ve çok özel bir an bizim için de. E, ufak sürprizler de yapabiliriz böyle yurt dışında yayına girdikçe.
Aynen.
E, or- oralarda yaşayan takipçilerimize böyle ufak sürprizler buradan iletebiliriz. Bakalım neler yapacağız. E, bölüm özetsiz mi sanmıyorum. E, Sarp, nasıl ciddi kalıyorsun çekimlerde? Bu Sarp'lık bir konu değil.
Kısa özet. Kısa özet varmış bu arada.
Özet kısa.
Bunu söylemem gerekiyor.
Kısa kısa özet. Aa süper.
Aynen.
Wow.
Tabii.
Evet, kısa bir özet varmış. Normal e, süresinden daha kısa bir şekilde özet geçecek. Sonrasında yeni bölüm hızlıca başlayacak. E, yeni bölümde zaten fragman çok heyecanlandırmıştı. Bir sürü aksiyon vardı orada.
Evet.
E, özellikle e, Hande ve Kerem
Açıkçası ben de
Çıtanak kuşu geldi.
Tutanak kuşları.
<laughs> Çıtanak kuşu, Döngel kuşuyla
Sahneye mi uğurluyoruz şu an?
görüyorsun. Herkes bak.
Bakın
Hayır, öpücük aldı.
Bakın.
Evet.
birbirimizi böyle uğurluyoruz her yere.
Ya sahneye işte.
Yani
Sette, evet.
Şans öpücüğü.
Sette işimizi o kadar çok seviyoruz.
şans öpücüğü verilmeden sahneye yollanmaz bizde. Evet. Ee, Sarp diyor ki nasıl ciddi kalabiliyorsun? Ama sen ciddi
Ciddi
Ben ciddi
kalmıyorsun.
kal.
yani şöyle, ben aslında gülen olmuyorum genelde.
Evet.
Yani ben <laughs> ben hayır, hayır ben yani ben yapıyorum, karşı tarafı güldürmek benim amacım oluyor genelde.
Güldüren alıyorum değil mi?
Evet yani aslında şöyle diyebiliriz. Siz nasıl Sarp'ın karşısında ciddi durabiliyorsunuz? Yani bunu duramıyoruz.
Durmuyorlar.
Ben asla zaten.
<laughs>
Benden öyle bir performans beklemiyorsunuz.
Mesela en iyisini Çağrı yaptı.
Evet.
İlk günden beri şey oynadı. Erdem'e Erdem'e gülen adamı
Gülen adam oyunu.
Ben de öyle yapıyorum.
oynadı. <laughs>
Ben de öyle yapıyorum.
<laughs>
İkimizin de kafası aynı çalışıyor.
Ama benim öyle yapmak gibi bir şansım yoktu yani. Ben ne yapsaydım?
Evet. Ciddi kalmak gerekiyordu çünkü.
Evet, bir soru daha bakalım. Yayın alalım mı hiç? Böyle şey ister misiniz öyle bir birileriyle
Alalım.
Sanki şeyde şeyden önce
tanışmak, yüz yüze gelmek? Melisa çok güzel diyorlar. Melisa, en sevdiğin yemek ne senin bakayım?
Evet. Dünya güzeli.
En sevdiğim yemek mi?
Hı. Yemiyor ki o. Fotosentez yapıyor. En sevdiği yemek oksijen. Nefes alıyor işte.
Göster en sevdiğin yemeği.
En sevdiğim yemek peynirli makarna.
Set yemekleriniz nasıl? İşte böyle gördüğünüz gibi.
Güzel güzel.
Gayet güzel, çok lezzetli yemeklerimiz.
Maşallah.
Ee, en sevdiğiniz bölüm? Ben galiba haftaya yayınlanacak bölüm. Yani bir sonraki
Ha. Değil mi?
Evet evet ben de ben de
Evet.
yayınlanmamış bölümü seviyoruz diye.
çok onun için ekstra heyecanlıyım.
Niyeyse aynen.
Evet ya, evet.
Yani hakikaten öyle.
Yani bu e, bu bölüm çok güzel, çok hareketli. Ama önümüzdeki hafta e, harika enerjik, her karakterin harika bir enerjisinin olduğu bir bölüm oluyor olacak.
Evet, aynen.
Biz bir sonraki bölüme de çok büyük aktaracağını düşünüyoruz. Yani aslında en sevdiğiniz bölüm yayınlanmamış olan bölüm deriz.
Elimi gösteriyorum oradan. Tamam yapmayacağım.
Çünkü biz her çektiğimiz yayınlanmamış her bölümün yayınlanacağı günü iple çekiyoruz. O çok heyecanlandırıyor bizi. Evet, bir sonra bakayım ne yapayım, başımıza dikildi öğretmen gibi, ne yapacağız? Ya bu şey yok mu sizin e, şeyiniz, neyiniz, ne admininiz?
Yönlendir bizi.
Admin burada. Kafamıza dikildi, bitirelim mi yayını diye bakıyoruz. Yanlış bir şey mi söyledik acaba diyoruz.
Bakın burada kaskatı kesildik.
Bir şey diyeceğim, admine yükleniyorsunuz
<laughs> Tepemize
Vallahi sinir stres sahibi olduk.
ama bu yayını admin sayesinde yapıyoruz.
dikildi, nasıl konuşacağımızı düşünüyoruz.
Bakın arkadaşlar, bunu bilin isterim.
Doğru.
Tabii biz yine iyi sen ol ya Başak.
Tabii.
Yine iyi. Beni alın lütfen diziniz. Tamam. Alalım birini, görmek ister miyiz? Bence isteriz.
Hadi olur. Hadi olur.
Yurt dışı, İspanya'dan biri varsa bağlayalım mı?
Elçin oradaymış.
Gel sen de.
Elçin oradaymış. Mesaj atmış.
Elçin nerede? Ya boş ver, Elçin birazdan gelir buraya. Onunla hep konuşuruz. Gel. Otur hayatım. Başak oğlu da geldi. Bakın şimdi e, birine bakın. Bir İspanyol, İspanya'dan birini bulursak çok güzel olur. Çünkü ben o konuda heyecanlıyım. Çünkü yurt dışında yayınlanan her bölüm için böyle bir enteresan bir durum oluyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Şuradan şu ha, İspanyolca bir isim olabilir mi? Perez soyadlı.
Olabilir. Perez. Claudia Perez. Bakalım.
Gelsin bakalım.
İspanyol değilse de İspanyolca konuşuyor.
<laughs> Clamp Perez. Geri çevirdi. Püh, yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
İnanamıyorum.
Yazıklar olsun. Bak yine iyi oldu, gördün mü?
Tabii tabii. Ben belki uygunsuzdur.
Biz nalet herifler burada.
Anlayış göstermeye çalışıyorum.
Rebecca'ya ne dersiniz? Ben Rebecca olabilir mi?
Ee, Amerikalı olabilir.
Olabilir. Gabriela.
Gabriela olabilir. Ama soyadı sanki böyle şey.
Gabriela.
Neyse bakalım.
Gönderelim bakalım. Gabri oh, Gabriela değil mi? Ha. Ditlevs ama biraz da sanki şeye gitti değil mi? Ee, şey İskandinav futbolcuları, ya seni alamıyorum şu an resmen.
Ben neredeyim ya? Niye yokum?
Ama sen de hiç çaba sarf etmiyorsun
Şöyle yapalım.
Ben ama ne- nereye
ki.
Şöyleli gel. Tamam şöyleli gel.
çaba sarf edeyim şu anda?
Gel.
Ya hayır hayır.
Şöyle mi yapsak? Heh, siz geçin otur sen oraya. Hı.
Ee, sor.
Neyse. Şimdi şöyle.
<laughs>
Dur bir dakika. Birini yayına al. Kim? Aa, Kerem Bürsin burada. Yayını izliyor şu an. Kerem Bürsin yayını izliyormuş da bağlanalım dedim. Ne, burada mı? Kerem mi burada? Şurada var deyip. <laughs> Kerem şu an yayını izliyor ama bize bak. Ama bence buraya geliyorlar şu an. Şu an buraya geliyorlar.
Geliyorlar.
Kapı kapı aç, yapma aç.
Geliyorlar mı? Öyle bir şey. Yok mu? Seslerini duydum gibi geldi. Ha, öyle. Ben o şakayı yapardım çünkü yani.
Yapardın. Sen yapardın.
Yapardım.
Yok hiç öyle bir...
Tamam. Okey o zaman. Şöyle birini.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şöyle.
Ne haber Nihat?
Evet. Vay be Kerem. Bizi kabul etmedin ha. Vay be. Ee,
Reddedildik demek ha.
Tabii ya, tabii ya.
tabii ya. Sıcaklık beni şey yapıyor şu an.
Çok sıcak bir ortam var.
Kanırttı beni yani. Evet. Siz seçin, bir arkadaşımızı yayına alın.
Ben gözüm görmüyor buradan yazıları, o yüzden şey yapamıyorum.
Al bakalım.
Ulan bir kardeşimizi seçelim.
Yani.
Sandra Kamara olabilir mi?
Basıyor muyuz?
Ba- bas.
Yaptım.
Evet. Bize istek gönderen arkadaşlarımızdan bir tanesini şu an random bir şekilde seçtik. Bakalım kendisi Sandra. Ee,
Sandra.
Kim geldi?
abi, hayır olmaz ama yani. Bu bizim zamanımız. Bu bizim zamanımız. Şu anda yapım bizden istemiş bunu. Sen bizim yayınımıza böyle gelemezsin ama.
Tamam tamam haklısın, gidiyorum.
Gel gel şaka.
Gel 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 tamam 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 gel.
Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam. Halk seni istiyor ama çok giyinmişsin.
Gel otur. Otur aynen.
Reytingler düştü. Reytingler düştü. Fragmandaki gibi bir şeyler.
Otur bir yere gel.
Ha? Şöyle
Melisa'yı çeksene, Melisa'yı.
Şu halini.
Evet şu an.
bir gülsene Melisa şöyle bir kahkahalarla. <laughs> Gel otursana ya.
Gel. Buyurunuz. Buyurunuz efendim.
Fit kurabiye var işte. <laughs>
<laughs> İşte fit kur. <laughs> E, rahat mısın Kerem? Bir şey ister misin?
Aradım.
Vallahi. Peki.
Ben de daha ne isteyebilirim ki?
Ya. <laughs> Ya çok Başak gel biz de deneyelim. <laughs> Şaka şaka şakanın devamı. Sen hiç burada şey yapmadın değil mi? Anladın mı deminki olayı?
Anladım.
Anladım.
O an Kostüm değişikliği yapmam gerektiği Kaan'ın aklına geldi.
Tamam.
Kostüme
Ben onu dinliyordum
O zaman
çağırıyorlar.
o an. Beni kostümden çağırıyorlar.
ee,
Sevgiler.
seni beş evetle uğurluyoruz o zaman.
Öpüyorum. Aynen. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Sen gelene kadar. Neyse. Tutturamadım da orada ya. Heh. Hı.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Siz kahve mi söylediniz?
Kahve söylediler.
Yo.
Yo mu?
Yo deyip
<laughs> Yo mu?
Yo.
Ne alakası var abi?
<laughs>
Hı?
Sen kahve ister miydin ki?
Götsünüz.
Ha biz söylemedik kahve falan.
Ha, göt diyebiliyoruz.
Diyebiliyor muyuz?
Aa.
İnternet burası.
Ha internet. Bizden fuck diyor istememiz, fuck dememizi istediler ama biz edemedik bir türlü o.
Ha. Evet.
Fuck diyemedik.
Sensiz tadı çıkmıyor Kerem.
Bakın.
Nerede? <laughs>
<laughs> Bakın ben siz söylemeyin. <laughs> Evet.
Evet, erotik yayınımıza kaldığımız yerden devam.
Evet.
Evet, siz zannediyorsunuz ki sadece fragmanda, yayınlarda da diye. <laughs>
Ne vardı bu bölüm ya? İçeride fragman vardı değil mi biraz?
Evet.
Şey.
Biraz şey.
Ondan önce <laughs> Sarp'a Anıl şey yaptılar,
<laughs>
Önce biz çektik ama ne?
canlandırdılar. Ama onu yayınlayamıyoruz. Galiba YouTube, YouTube versiyonunda belki.
Onu yayınlıyor. YouTube'da olacak muhtemelen.
YouTube'da değil de
Hı? Ha, o zaman tamam, ben yemedim.
<laughs>
YouTube Premium'da belki.
e, V P N'le <laughs>
Çocukları uyutup artık.
M F yapımı şu an <laughs> bin pişman.
Yayından mı?
Canlı yayında.
Bak, bak, bak.
<laughs>
Dinlemiyorlar artık zaten.
bunu neden yaptık?
Hani.
Neyse.
Benden önce çok güzel gidiyordunuz. <laughs>
<laughs>
Gideyim.
O zaman biz de yavaştan ee, kapatalım. Çünkü teker teker bizi hazırlığa alıyorlar. Yemek arası da bitti arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Akşam buluşalım.
Hoşçakalın.
Gerçekten çok temiz bir bölüm oldu. Temiz değil, çok güzel bölüm oldu. Önümüzdeki haftalarda çok daha güzel ilerliyor her şey. Çok daha ee, gülüyoruz.
Aynen.
Gülüyoruz.
Gül, gülünçlü.
Çok, biz de gerçekten çok güldük yani. Hani.
Gerçekten öyle. Biz çekerken çekildi.
Çok eğlendik. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Akşam buluşalım. Ee, mutlaka hashtaglerimizi kullanın. Bizim takip edebilmemiz için bu çok önemli.
Hı hı.
Tüm yazılanları görebilmemiz ee, ve bazılarına reaksiyon verebilmemiz için, çünkü çok güzel bazı fikirli içerikler, görseller oluşturuluyor.
Kesinlikle ki bunları çok paylaşmaya çalışıyoruz yani.
Bayılıyorum. Evet. Yani bizi eksik etmeyin. Bizi de tagleyin mutlaka.
Hı.
Ee, biz de
Resmen aşığım olması lazım hashtag'in bu arada.
resmen aşığım. Hashtagimiz bu akşamki resmen
Doğru mudur? Adli?
Resmen aşığım mı?
aşığım değil mi? Hashtagimiz.
Evet, hashtag resmen aşığım.
Evet, resmen aşığım.
Resmen aşığım hashtag ile e, Twitter'da, Twitter'da olduğu kadar Instagram'da da bu hashtag'i kullanarak görsellerinizi bizimle de paylaşın. Biz de ulaşalım. Hepsini görmek çok istiyoruz. E, dolayısıyla sadece Hande ile Kerem'e yollamayın. Bizim neyimiz eksik noktasındayız.
Ha?
Ee, bizim neyimiz eksik.
<laughs> Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bye bye.